Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande terörle mücadelede ittifak arayışlarını sürdürüyor. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile görüşen Hollande, çarşamba akşamı da Almanya Başbakanı Angela Merkel ile bir araya geldi. İki lider görüşmeye başlamadan önce basın toplantısı yaptı. İlk sözü ev sahibi Cumhurbaşkanı Hollande aldı.
Des mesures en France, en Allemagne, en Europe,
Sadece Fransa'da, Almanya'da ya da Avrupa'da önlemler alarak terörle mücadele edemeyiz. Terörün kaynağında asıl sebebi olan sözde İslam Devleti olarak adlandırılan IŞİD'e karşı Suriye ve Irak'ta harekete geçmek zorundayız.
En Syrie et en Irak.
Ja, lieber François, denn es ist unser gemeinsamer Feind, der Terror.
Terörizm ortak düşmanımızdır. Bu nedenle mücadele bizim ortak işimiz. IŞİD'i sözlerle ikna edemeyiz. Bu yüzden askeri yöntemleri kullanmak zorundayız.
Islamische Staat muss mit militärischen Mitteln bekämpft werden.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Perşembe günü görüşecek olan Cumhurbaşkanı Hollande, Ankara ile Moskova arasındaki yüksek tansiyonun da düşmesi gerektiğini vurguladı.